Hadi yeter bak, yağmur başladı. Gel hadi kızım. Hasta olursun, gel bakalım. Gel kızım. Hasta olacağım bak. Yağmur başladı. Yağmur, ben sana bir çorba içireyim, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Efendim dediğim başladı. Otur bakalım. Böyle açalım. Ne izlemek istiyorsun?
Hmm, fark etmez anneciğim.
Bak şurada şey var, dur. Dur. Neymiş ismi? Ah, bilmiyorum işte. Neyse. Hadi sen izle bunu.
Tamam anneciğim.
Komikmiş. Öyle yazıyor altta. Çok komik diyor. Neyse ben de yemeği. Sana çorba hazırlayayım. Çık çık.
Aa, çok güzel kedi belgeseli. Belgesellere bayılırım. Maymuşumla beraber izleyeyim en iyisi.
Üf, ne zor işler var ya.
Şimdi düşüneyim.
Dolapta bir şey kalmış mı kızımı? Taklı. Aa, hiçbir şey kalmamış.
Çöpe.
Neyse kızıma yemeğini yedireyim. Kızım.
Efendim anneciğim.
Hadi yemeğin hazır. Hadi sen otur.
Tamam anneciğim, geliyorum.
Otur hadi sen.
Kulübü şimdi silmemişim.
Ben de koyayım.
Geldim anneciğim.
Hadi. Tamam kızım, koyayım. E. Koydum.
Hmm.
Kızım e, bak şimdi evde bir şeyler kalmamış.
Hmm.
Sen dediğimin izlerken ben de markete gideceğim, tamam mı?
Ben de geleyim anneciğim.
Kızım ama hava yağmurlu zaten kor.
Olsun anne, arabada otururum ben.
Tamam kızım.
Tamam, maymuşumu da alayım.
Tamam.
Hadi gidelim anneciğim.
Ben tartışma oynayacağım.
Tamam. De bak en sevdiğin şey.
Aa, çok güzel.
Gidelim.
Anne sen çok güzelsin.
Hı hı, teşekkür kızım. Böyle. Hop. Ay, çok küçüyor mu kızım? Dur. Ben koyayım şöyle arabamıza. Dur. Çıkart. Dur. Çıkartamadım. Hı. Gel kızım, sizi almalıyım ben. Hasta olma. Gel. Dur. Atlayalım şöyle arabayı. Çık. Tamam. Gidelim.
Aa, çok güzel yağmur yağıyor.
Evet kızım, çok güzel gerçekten.
Nereye gidiyoruz anneciğim?
Markete. Aa bak kız güneş açtı. Markete gidince eve eşyaları koyup sen burada birazcık parkta oyna, tamam mı?
Tamam anneciğim. Yağmur bitti. Belki gökkuşağı da çıkar.
Peki kızım.
Dondurma alalım mı anne?
Kızım paramız yeterse alır, alırız, bakarız. Şöyle arabamızı koyayım. Kızım hadi. İn kızım sen şöyle dur.
Ben senin yanında şöyle gezerim anneciğim.
Tamam. Ne alayım sana cipsi?
Olur.
Şundan alalım. Sebze.
Pizza da alalım anne.
Kızım tamam alırız. Şöyle. Tamam. Ya bunlar ne yapıyor ki muz? Allah Allah. Muz ona para veriyor, insan ona para veriyor.
Köfteci arabası.
Çok saçma.
Öyle yazıyor anneciğim.
Ne? Hmm. Bir muz bir insan para verir mi bir muza? Çok saçma. Hiç görmedim hayatım boyunca. Şimdi en sevdiğim sütten ve en sevdiğim meyve sudan alacağım.
Canım annem benim.
Şöyle. Ben çikolata, aa, çikolata almıştık. Hadi kızım insan arabaya geç hadi.
Tamam anneciğim, ben seni arabada bekliyorum.
Ben şuraya koyayım şunu. Hop tamam şöyle koyayım. Şuraya da hop tamam alayım. Parasını ya alın parası. Kızım paramı seni dondurmacıya götüreyim. Arabayı koyayım şuraya poşeti der.
İneyim mi arabadan?
Evet kızım dondurmaya paramız var.
Geliyorum anneciğim.
Der kızım en sevdiğin arabaya bin. Yorum at.
Hobidik, çobidik. Düştüm anneciğim.
Kızım ya der. Geldik. Kızım hangisinden istiyorsun?
Kakaolu ve antep fıstıklı.
Tamam sen şuraya otur. Otur orada bekle. Yok şu topu da koyalım. Kızım iyi, küçük senin için sana iyi koyamadık. Abi öyle söyledi ondan kalmamış. Koko oldu.
Tamam anneciğim.
Dur vereyim ben sana. Al bakalım. Ye bunu.
Çok sağ ol anneciğim.
En sevdiğim dondurma eline.
Sen çok güzelsin. Kalpli kalpli.
Kızım yum yum. Hmm, çok güzelmiş bu dondurma. Hadi gel kızım gidelim artık.
Tamam anneciğim, geliyorum.
Yavaş yavaş zaten akşam olacak da bir de seni parkta eğlendirelim.
Hı. Galiba helikopter sürmeyi bilmiyorlar. Neyse gidelim. Arabamız da orada dursun. Poşeti de buraya koyayım. Hop, tamam, poşeti de koydum. Hı, geldik. Kızım hadi sen burada oyna, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Ah. Ben de burada oturacağım birazcık. Hava ne kadar güzel. Kızım dikkat et. Ah, çok güzel bugün.
Hoppa. Anne boğuluyorum, anne boğuluyorum.
Kızım. Kızım kızım.
Anne boğuluyorum.
Kızım da. Kızım del deldim deldim.
İmdat.
Kızım dur. Gel kızım gel.
İmdat.
Bırak kızım neredesin? Kızım. Kızım kıpırdama de. Gel kolumdan tutun de.
Tamam anne, tuttum, tuttum annem.
Tutun kolumdan. Tamam. Gel. Bırak. Bırak, bırak, bırak. Kızım.
Ay.
Kızım bak. Bak yüz bilemiyorsun ya neden bak burada burada olduğuna bak şurada oyna, bu mesela burada oyna.
Tamam anne.
Seni burada oynarken çekeyim zaten yavaş yavaş akşam oluyor. Pıçık. Tamam kızım. Akşam oluyor hadi gidelim artık.
Hadi gidelim annem.
Gel anne kızım. Hı, geldik. Hı, gidelim evimize. Kızım biliyor musun? Bir tane yine ev alacağım.
Anneciğim beni odamdan çıkarır mısın? Çok yoruldum.
Tamam. Yat hadi sen. İyi geceler.
Teşekkür ederim canım annem.
Kazandık. Öyle perdeleri kapat. Bak tamam.
Dıdın.
Kızım iyi geceler hadi.
İyi geceler annem.
Üf ya. Ben şurada birazcık oturayım.
Şşş.
Ben de değilse bir uyuyayım.
Şşş.
Ö, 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 ö. Ay şimdi solmuş, uyanayım. Üstümü giyineyim. Şöyle.
Aa, sabah olmuş. Anneciğim.
Kızım odamdayım.
Anneciğim.
Kızım, e, abla ben ben banyodayım şu anda. Saçımı yapıyorum.
Tamam anneciğim, ben seni bekliyorum burada.
Şöyle hop. Tamam.
Ya dur bir şey unuttum. Dur şakla takayım. Çok güzel oldu. Güzel. Sen burada otur. Bilgisayardan bir şeyler yapmak istiyor musun?
Olur anne.
Dur ben sana Roblox açayım. Sana Roblox parası alayım mı?
Olur anneciğim.
Tamam. otuz bin lira alacağım. Hop hop. Tamam kızım aldım, hadi iyice harca. Hmm. Biterse ben şöyle ben altı bin liranı alayım.
Hmm, çok güzelmiş bu oyun. Ay, çok güzel oyunlar varmış burada. Maymuş, sen de beğendin mi?
Sen ne bilmiyorsun, ne ne bilmiyor.
Anne ben çok sıkıldım.
Tamam kızım der, ben sonra kapatırım.
Nereden çıkacağım? Çıkış nerede?
Kızım asansör var ya.
Bura annemin odası olmalı.
Kızım bulamadıysan deliyim mi?
Bulamadım anneciğim.
Tamam dur geliyorum. Çok basit, sana öğreteceğim ama. Çıkayım ya. Kızım bak bu asansör.
Anladım anne.
Kızım hadi de ben sofrayı koyayım sana. Şöyle.
Aa, ne güzel bahçemize çıktım ben.
Kızım orada bir tane merdiven var. Ondan da çıkıp buraya gelebiliyorsun.
Tamam anneciğim.
Kızım en sevdiğin yemeği yaptım. Neredesin?
Geldim annem.
Gel hadi. Hadi otur bak. Ay, kafam. Yam yam yam. Yam yam yam. Yam yam.
Hmm, yum, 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 yum. Hmm, çok güzel olmuş canım annem.
Kızım biliyor musun bugünlük ne alacaksın anne?
Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Bu kadardı işte. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Değil mi anne?
Evet.
Ev gezintisi de yapabiliriz. Bütün pahalı evleri gezdirebilirim.
Görüşürüz.